Merhaba sevgili arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere MEXC borsasında yeni bir ön satış var. Ama çekilişi değil arkadaşlar. Herkesin kazanabileceği bir ön satış. Launchpad etkinliği. Onunla ilgili biraz bilgi vereceğim. Videoyu geçmeden önce eğer MEXC borsasında bir hesabınız yoksa arkadaşlar videonun açıklama kısmında komisyon emri referans linki var gördüğünüz gibi. Buradan kayıt olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Launchpad'ler şöyle bir şey. Ne Huobi Prime List'e benziyor ne de MEXC MD'ye benziyor. Burada herkes kazanıyor arkadaşlar. Orantısal dağıtım oluyor. Yani kimse minimum gerekli şartları yerine getirdikten sonra tokensiz kalmıyor. Fakat şöyle bir olay var. Şimdi en az 10 MX'le katılabiliyorsunuz. Fakat ne kadar çok olursa MX'iniz havuz içindeki payınız o kadar çok artar. Kısaca havuz içindeki payı anlatayım. Sallıyorum arkadaşlar, sizin 1 MX'iniz var. Şimdi 10 MX olayına geçiyorum 2 dakikada. 1 MX var. Ve toplamda da 100 tane MX oy kullanılmış. Sizin payınız arkadaşlar %1 oluyor. Ama atıyorum sizin 20 tane MX'iniz var. Toplamda ise 100 tane MX kullanılmış. Bu sefer de oranınız %20'ye yükseliyor. Yani demek istediğim ne kadar çok MX'iniz olursa o kadar çok sevgili arkadaşlar pay alabiliyorsunuz. Bu kazan bölümünden Launchpad var. Buraya tıklıyorsunuz. Kabul et arkadaşlar. Bakın MX özel. Burada herhangi bir hacim şartı da yok. Sadece elinizde MX hodl etmeniz lazım. Ayrıntılara bakalım. Launchpad'in 6. oturumu başlatıyor. Land of Coins tamam sunuyormuş. Okey. Şimdi token satış detaylarına bakalım. Token adı Land of Quest. Toplam token arzı 1 milyar tane varmış. MEXC Launchpad tahsis edilen tutar yaklaşık 3,5 milyon tane. Halka satış fiyatı tanesi arkadaşlar 3 centten satılacakmış. Token satış formatı abonelik ve destekleme oturumlar yalnızca MX. Yani sizlerin burada dediğimiz gibi hacim falan kasmıyorsunuz sevgili dostlar. Siz sadece elinizde minimum 10 tane MX tutuyorsunuz. Şimdi bakalım. Birinci zaman anlık görüntü dönemi. 2 saat önce başladı. 14 Temmuz 2022 saat akşam 7'den 18 Temmuz 2022 öğlen 12'ye kadar. Bugün 2 saat önce başladı. 4 gün boyunca sayılacak arkadaşlar. Bakın günlük minimum ortalama 10 MX tutması gerekir. MX miktarı 4 günlük anlık görüntü dönemi boyunca spot cüzdanındaki günlük ortalama MX bakiyesine bağlıdır. Tamam. Abonelik dönemine bakalım. Abonelik dönemi dediği ise katılma dönemi. 19 Temmuz gece 12'de kayıtlar açılıyormuş. Yine 19 Temmuz öğlen 1'de yani 13 saatlik bir dönemde kayıt olabiliyorsunuz. Tamam. Ne diyor? Maksimum 100.000 tane MX taahhüt edebilir. Mesela bir hesabınızda arkadaşlar 500.000 MX'iniz vardır. Fakat siz bunu sadece 100.000 MX'ini taahhüt edebilirsiniz. Daha fazlasını edemezsiniz. Dağıtım dönemine bakalım. Bir de kayıtlar kapanıyordu. Yarım saat sonra 1.30'da hemen dağıtımlar başlıyor. Hesaptan düşürecek MX tutarı ne kadarmış? Katılımcı ne kadar token yani MX token taahhüt ediyorsa bunu fiyatla çarpıyor. Halka açık fiyatı böyle ortalama MX fiyatına bölüyor. Tamam. MX'in ortalama fiyatı Türkiye saatiyle 15 Temmuz 18 Temmuz arasındaki ortalama kapanış fiyatı olacaktır. Yine bunların 3-4 günlük ortalamasını alıyor. Tamam.
Alım satım ise arkadaşlar öğlen 3'te açılacak. Yani bizim tokenlerimiz 1.30'da hesaplara düşecek. Saat 3'te de Türkiye saatiyle ondan 1,5 saat sonra da alım satımı açılacak. Proje bilgili, proje tanıtımı arkadaşlar. Bundan çok fazla video uzatmak için bakmıyorum. Çünkü çok da fazla ilgilenen şeyler değil. Çünkü tokenler alındığı gibi ön satıştan direkt satılıyor. Mesela ben elimdekini göstereyim arkadaşlar. Benim 2271.58 tane MX'im var. Ben MX holder ediyorum. En fazla hodl ettiğim coin, yani borsa coin olan MX coin. Ve ben aynı zamanda 2000 küsur tane de BGB coin de hodl ediyorum. Daha çok yani borsa coinleri hodl ediyorum anlayacağınız. Video bu kadar da sevgili arkadaşlar. Size anlatacaklarım başka bir şey yok. Umarım video faydalı olmuştur. Eğer faydalı olursa lütfen kanala abone olmayı, bildirime basmayı ve aynı zamanda videoya bir like atmayı unutmayınız. Bana zaman ayırdığınız için tekrardan teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.